Her gün aynı sokaklar, aynı binalar, aynı nefes. Bir çıkış olmalı. Ve birden her şey değişti. Renkler, nefes, hatta zaman. Yalnızca yaşanacak bir yer değil. Kendini yeniden hatırladığın bir mekan. Verandalı bahçe katlarıyla doğayla temas hiç kesilmez. Sabah çayıyla kuş sesleri, akşam yemeğinde gün batımı. Biraz serinlik mi aradınız? Beş kamelyamız gölgeye davet eder. Sessizlik burada bir lüks değil, alışkanlık. Çocuklar için güvenli oyun alanları, oyun ve eğlence onlara, huzur ise size. Geniş yüzme havuzunda suyun sesi ve yazın ritmiyle hayatın ve serinliğin tadını çıkarın. Bahçeköy Taşdelen Evleri, betonun ortasında değil, doğanın kıyısında. Gökyüzü daha yakın, nefes daha derin. altı bin beş yüz metrekareye yayılan bir yaşam alanı. Ferahlığın ön planda olduğu yüz dört seçkin daire. Tasarım hem estetik hem de düşünceli. Cadde cepheli ticari alan siteye hizmet ederken manzaraya dokunmaz. Kapalı otoparkla konfor tamamlanır. Aileler için tasarlanmış geniş ve fonksiyonel yaşam alanları. Gün ışığını içeri buyur eden, nefes alan bir salon. Peyzaj ya da orman manzaralı daireler. Manzaran hep seninle. Modern, ferah ve aydınlık iç mekanlar. Zamana yenik düşmeyen tasarım. Doğal ışıkla dolan bir oda. Yüksek yaşam kalitesi. iki artı birden beş artı iki dublekse kadar daireler. Her yaşam tarzına uygun akılcı mimari. Okullar, hastaneler, sosyal alanlar yürüyüş mesafesinde. Çekmeköy Ormanı hemen yanı başınızda. Bahçeköy Taşdelen Evleri. Şehrin içinde ama onun dışında yaşamak isteyenler için.